Çent gecele ta subha dek feryadım olmuş güva. Hali zarım görmeden lütfen bulun metfen bana. Kıl şefaat kânını arşa erişti bi bedel. Cun günahım ru siyahım bi mecalim kıl ata. Et Habibin hürmetine narı duzahtan halas. Oldu senden özge eyyamı baharım mefşita. Emirsin malumen alim asla olmaz müntehi. Bir şerare şule yeşşar olmuştur beca. Bu cihan her dem dinidir, bil vefadan halidir. Cümlesinden çungani ol, zerre kalmaz hiç sana. Et temaşa yineden gör ki isyanın senin, arş-ı alem ah edermiş niye kılmazsın dua. Paki olmaz müntesip, hergiz hevayı nefsüten, ol kılasa hahnaha, canımda olmuş naseza. Kim okur benden bu şiiri, dil nuvazım haşien, ol terahhum isseler, makbede issem incila.